Arkadaşlar, bugün sizlerle Bus Simulator 2015 oynuyoruz. Yeni bir seri bu. Güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel bir oyun, arkadaşım tavsiye etti. Ve inşallah güzel olacağız ve free ride diyorum. İlk önce şunu sileyim. Değil. Değil. Clear. Aynen clear. Los Angeles olsun. Güzel bir oyun olduğunu söyledi arkadaşım. Ve onun kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. CİM Pro'ları Metro Ege Park. Yani açıklamada mevcut yaparım zaten. Kanalın ismini. Yaparım. Sonra Clash of Clans serisi gelecek arkadaşlar. Yalnız ben Clash of Clans'a çok önceden başlamıştım. Biraz ezik dersiniz ama ben daha iyi falan derseniz. Klan kurdum, klanıma gelebilirsiniz. Sonra Asphalt 8 oynayacağım. Ve başlıyor arkadaşlar. Tilt olsun. Bunu anlamadım ki. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Pek anlamadım ben bu oyunu. Farlarımı açmayacağım. Evet. Arkadaşlar geri falan gitmiyor. Kendimize bakın. Bu iyi için tren geçiyoruz arkadaşlar. Bir mini harita falan olsa.
Peki arkadaşlar, şu ayarları değiştirmem lazım. Main menu. Nasıl oynandığını ilk önce anlamam lazım. Pardon arkadaşlar, bu reklam herhalde. Kariyer yapalım arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar. Bir tane. Evet, yapalım. Arkadaşlar video gelecek. Bunu sakın unutmayın. Oynatma listeleri olmayacak. Evet, geç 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 geç. FPS çok düşük ya. Arkadaşlar bok gibi oyun. Evet, iğrenç bir oyun arkadaşlar. Ben beğenmedim. Yani siz beğendiyseniz devam etmemi yazın. Ben beğenmedim. Siz beğendiyseniz yani yazın işte, yazın. Abone olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi oyunlar. Hoşça kalın.